Eski tabletinizi bilgisayarınızın ikinci ekranı olarak kullanmak ister misiniz? Bunu yapmanın çok kolay bir yolu var. Tek bir programla hallediliyor. Gelin nasıl kullanacağınızı göstereyim. Uygulamanın adı GlideX. Glidex'i yüklüyoruz. Ekranı yansıtacağımız tablette yine GlideX uygulamasını yüklememiz gerekiyor. GlideX hem Android hem iOS sistemlerini destekliyor. Yani eski iPad'inizi veya eski Android tabletinizi ikinci ekran olarak kullanabiliyorsunuz. Burada Google Play Store uygulamasından Glidex'i indirip sisteme kuruyoruz. Uygulama açıldıktan sonra bir kerelik bir ayar yapmamız gerekiyor. Hem tabletin hem laptopun aynı ağ üzerinde bulunması gerekiyor. Bunlar zaten şu anda bağlı. Uygulamayı kurduktan sonra çeşitli seçenekler sunuyor. Bundan bir kısmı ücretli. Bunları kullanmamıza gerek yok. Biz burada genişlet seçeneğini kullanacağız. Genişlete basıyoruz. Daha sonra GlideX ağda yüklü olan diğer uygulamayı arıyor. Cihazı bulduktan sonra bunu favori cihazı olarak işaretleyelim. Her seferinde bağlanması kolay olsun. Diğer tablette uygulamayı kabul ediyoruz ve gördüğünüz gibi ikinci ekran bağlantısı sağlanmış oluyor. Yani Windows'un ekran paylaşım seçeneklerini kullanarak eski tabletinizi ikinci ekran olarak kullanabilirsiniz. Burada iki tane seçenek var. İsterseniz ekranı yansıtabilirsiniz, isterseniz de bunu ikinci bir ekran olarak ayarlayabilirsiniz. Uzat dediğimizde bu yeni bir ekran olarak yanımızda duruyor. Burada artık istediğimiz şeyi yapabiliriz. Bir ekranda çalışmanızı yaparken diğer ekranda başka bir uygulama yükleyebilir, video seyredebilir veya başka istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bu gibi teknik videoların devamı için Technopat'a abone olmayı ve yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.